Beşiktaş'ın UEFA Avrupa Ligi'nde Ukrayna ekibi Shakhtar Donetsk ile otuz bir Temmuz Perşembe günü Polonya'da yapacağı iki eleme turu rövanş maçının deplasman tribünü bilet fiyatları açıklandı. Siyah-beyazlı kulüpten yapılan açıklamaya göre Krakow'da bulunan Reymana Stadı'nda oynanacak müsabakada deplasman tribünü biletleri on beş euro olarak belirlendi. Beşiktaşlı taraftarlar, kendilerine ayrılan biletleri yarın ve salı günü Tüpraş Stadı'nda bulunan sporcu girişinden satın alabilecek. Bilet almak isteyen taraftarların ödemelerini nakit ve euro olarak yapması, yanlarında da vize, pasaport ya da oturum kartlarını getirmeleri gerekiyor.